Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, ana vatanımız Türkiye için çok çok önemli bir haberi vereceğiz size. Almanya Türk SİHA'larını almak için Ankara'yla görüşmelere başladı. Almanya, Karabağ'da, Ukrayna'da büyük başarı kaydeden Türkiye'nin üretimi olan silahlı hava araçlarını almak için sıraya girdi. Recep abi ne diyorsun?
Tabii bu bizim silahlı insansız hava araçlarımız Libya'da, yani devlet tam e, Trablus çökmek üzereyken orada başarılı bir operasyon gerçekleştirdiler. Yıllardır zaten biz insansız hava araçlarımızı silahlı ve silahsız olmak üzere e, terörle mücadelede kullanıyoruz. Dediğin gibi Karabağ'da, Ukrayna'da çok büyük başarılar gösterdiler. Fatih, bunların çok özel yazılımları var. Hava savunma sistemleri bunları fark edemiyor. Derinliklere inebiliyorlar ve çok özel, e, çok düşük fiyatlı ama çok etkili e, mühimmatları da olduğu için e, savaşta yön değiştirici olabiliyorlar. Onun için Almanya'da şimdi İngiltere'nin ardından e, Bayraktar'ın İHA'larına talip oldu.
Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, savunma sanayimiz açısından tabii ki bu çok çok önemli gelişmeler. Öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki kendi sanayini, savunma sanayini oluşturmadığında işte görüyoruz geçmişte Türkiye çok yaşadı bunları. Bir tane mermi bile vermiyorlardı. İşte terör örgütü P K K'nın bugüne kadar bu kadar çok büyümesinin nedenlerinden bir tanesi de yeterli teknik teçhizata sahip olamamamız. Bakın özellikle SİHA'ların Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmesiyle birlikte terörle mücadelede çok büyük yol kat edildi. Şimdi Almanya'nın Türkiye'den bu silahları, SİHA'ları istemesinin aslında bir diğer anlamı şu. Bugüne kadar Almanya mesela kendi Leopard tankları var. Türkiye istedi, vermediler. Pek çok silah istedi, ver, vermediler. Şu anda Türkiye'nin zaten bunların hiçbirine ihtiyacı yok. Yani Almanya'nın şu an üretmiş olduğu hiçbir silaha Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ihtiyacı yok. O dönemler bitti. Şimdi Almanya aslında şunu yapıyor. Özür dileriz diyor. Tamam, biz size vermedik ama siz bize verin. Neden? Rusya korkusundan. Rusya'ya karşı Ukrayna'da Bayraktar'ın, Baykar'ın özellikle üretmiş olduğu bu SİHA'ların çok büyük başarılar kazandığı açık ortada. Yani Rusya'nın hava savunma sistemlerinin pek çoğu hiçbir SİHA'yı fark edemedi. Bugün Ukrayna ordusunun bu zamana kadar direnebilmesinin tek nedeni işte bu SİHA'lar. Şimdi Almanya bunu istiyor, değil mi? Almanya'nın istemesi ne demek? Yarın öbürsü gün Fransa'da gelecek. Diğer Avrupa ülkeleri de gelecek. Peki Recep abi.
Türkiye geçmişte kendisine bir tane mermi bile vermeyen bu ülkelere bu SİHA'larını vermesi doğru mu?
Fatih, bunların çok özel bir yazılımı var. Türkiye bunları sadece müttefik gördüğü ülkelere veriyor. Gerçi her ne kadar versek de bu yazılımları kırıp kopyalayamazlar. O anlamda Baykar grubu C E O'su da zaten bunu açıkladı. Yine TUSAŞ'ta, Ankalarımızda, dünyanın yine birçok ülkesinde e, TUSAŞ'ın ürettiği Ankalar da e, insansız hava araçları ve e, silah kullanma yeteneği olanlar da e, görev yapıyor. Türkiye İHA konusunda dünyada bir numara oldu. Günde bir tane Baykar her gün bir adet Bayraktar SİHA'yı envantere katıyor.
Akıncı.
Akıncı'yı ve Bayraktar Akıncı grubunu ve diğerlerini. Yani TUSAŞ'ta yaklaşık günde bir tane SİHA'yı dost ülkelere, müttefik ülkelere ve ordumuza katabilecek düzeyde. Bunların tabii çok yani uzun saatler havada kalabiliyorlar, çok etkili mühimmatlar kullanabiliyorlar ve Fatih, bunların elektronik harp sistemleri var. Elektronik harp sistemi ne demek? Karşı taraftaki düşmanın radar istasyonlarını gözünü kör ediyor adeta. Basit bir tanımla bu İHA'larımızı göremiyorlar. Ee, o hava savunma sistemlerinin yanına kadar gittikleri halde çalışırken onları imha edebiliyor. Bu anlamda çok güzel bir e, yazılıma sahipler. Dünya bu yazılımın peşinde ama bulamadılar. Ha, gelecek olursak, Türkiye şu an dünyanın birçok ülkesine, bize Almanya tank vermedi. E, bakıyoruz birçok firmamız Güney Amerika'da, dünyanın değişik yerlerindeki tank ihalelerine giriyorlar artık. Biz dünyanın birçok ülkesine dünyanın en modern gemilerini, savaş gemilerini üretiyoruz şu an. E, zaten işte birkaç gün önceydi Alman e, savunma yetkilileri geldi, Türkiye'den mühimmat istediler. Mühimmat stokları bittiği için. Amerika geldi, Türkiye'den mühimmat istedi. Topçu mühimmatının yüzde otuzunu Türk firmalarından temin etmek istiyor. Türkiye kendi mühimmatını üretiyor. Üçüncü Dünya Savaşı'na da, her türlü savaşa da kendini korumaya hazır. Ee, Almanya ya da Fransa e, bize düne kadar, bazen diyorum civata değil ama gerçekten civata kadar basit ürünleri bile silah sanayinde kullanacağımız gerekçesiyle vermediler. E, tabii ki devlet yetkililerinin kararı, verir miyiz, vermez miyiz? Onlar karar verecek buna.
Tabii işin bir de ticari boyutu var. Değerli izleyicilerim, şunu soranlar olabilir. İşte Amerika, Almanya'nın müttefiki neden Amerika'dan almıyor? Arkadaşlar, Amerika'nın SİHA'larının maliyeti Türkiye'nin üretmiş olduğu SİHA'lara göre en az on beş kat daha pahalı. Yazılımları ama Türkiye'nin üretmiş olduğu bu SİHA'lar kadar güçlü değil. Hal böyle olunca da değerli izleyicilerimiz daha ucuza alabilmek için Türkiye'nin kapısında bekliyorlar. Ticarettir. Verir miyiz? Veririz. Şimdi yazılımları tabii ki çok çok önemli ama bizim mühendislerimiz öyle bir yazılım yapmışlar ki buna siz istemediğinizde dünyanın neresinde olursa olsun bu SİHA'lar havalanmıyor. Hiçbir şekilde Türkiye ya da Türkiye'nin istemediği hiçbir müttefikine bu SİHA'lar saldırı düzenleyemiyor. Hal böyle olunca yani işin anahtarı aslında bizde. Verilir mi? Verilebilir. Parasını alırsın, sıraya gir dersin Almanya'ya, geç sırada bekle dersin. Şu tarihte vereceğim dersin, verirsin, vermezsin. Artık o siyasetçilerin takdiridir. Verilebilir mi? Verilebilir. Para kazanacağız yani nitekim.
Ya ben şimdi topçu mühimmatıyla, silahlarla, değişik bombalar falan isteyerek başladı Almanya. Yakında herhalde şey diyecek, ya siz bize asker de verin, gelin bizi koruyun derlerse de şaşırmayacağım.
Diyor zaten.
Evet.
Yani Türkleri askere çağırdılar.
Orada Türkleri askere çağırdılar. Türkiye'den açık açık da gelin bizi Rusya'ya karşı koruyun diyebilirler.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili görüşlerinizi lütfen siz de videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte bizi dünyanın pek çok noktasından izleyen kıymetli izleyicilerimize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.